Merhabalar. Bugün satranca yeni başlayanlar için en temel ve en etkili açılışlardan birisi olan İtalyan açılışına bakacağız. İtalyan açılışı merkez kontrolünü, yani şu dört karenin olduğu bölgeyi kastediyoruz, ele geçiren, hızlı gelişmeye izin veren öğretici bir açılıştır. İlk olarak E4 hamlesiyle oynuyoruz. Bu hamle hem merkeze saldırıyor hem de filin ve vezirin hareket edebilmesi için önünü açıyor aslında. Bu hamle aynı zamanda satrançta en sık tercih edilen açılış hamlesidir. Buna karşılık olarak siyah E5 oynuyor. Rakibimiz de aynı şekilde aslında merkeze saldırıyor. Bu klasik bir yanıt. İtalyan açılışına burada aslında giriş yapmaya başlıyoruz. Daha sonra beyazın at F3 hamlesi var. Beyaz at F3 oynayarak hem atını geliştirmiş oluyor hem de E5'teki piyona saldırıyor. Siyah buna karşılık olarak at C6 hamlesini geliyor. Bu hamleyi yaparak siyah piyonu savunuyor aslında. Aynı zamanda merkezde yer tutmaya başlıyor. Dikkat edin, atlar merkezi görüyor arkadaşlar. Bundan sonra siyahın fil C4 hamlesi var. Fil C4 hamlesini yaparken hem fili geliştirmiş oluyor, hem beyaz roka hazırlanıyor. F ve G'deki taşlarını çıktı. Hem de aynı anda F7 karesindeki piyona saldırıyor arkadaşlar. Böylece İtalyan açılışını tamamlamış oluyoruz. Bu basit açılışın ilk versiyonudur arkadaşlar. Tabi bunun devam yolları var ama bu orta ve ileri düzey oyuncuları ilgilendiriyor. Tabi açılışta arkadaşlar hamlelerin sırasını düzgünce ezberlemenizde fayda var. Sırayla gidilmezse ne olacağına kısaca bir bakalım. Şimdi E4, E5 oynanmıştı. At F3 oynayacaktık değil mi? Bunun yerine fil C4 oynayalım arkadaşlar. Siyah ezberledi ve sırayla at C6 oynadı. Vezir H5, at F6, mat oldu arkadaşlar siyah. Başlangıç oyuncularının bunların sıralamasına dikkat etmesinde fayda var. Tabi bunu beyaz için bakmıştık. Siyah için de bir şey yok mu? Normal açılışa devam edelim. At F3, at C6, Fil C4. Bundan sonra normalde arkadaşlar siyahın devam yolu için konuşacak olursak fil C5 hamlesi var aslında. Az önce göstermemiştim. Fil C5 hamlesi var. Ancak yeni başlayanlar için bazen denemeler yapmakta fayda var ki açılışların hatalarını öğrenebilsinler arkadaşlar. Eğer at D4 hamlesi yaparsa siyah fil C5 yerine, çok iyi bir hamle değil ama biraz soru işaretli de bir hamle. Şimdi burada dikkat edin, E5'teki piyonu bırakıyor siyah. Biraz da bir tuzak hamlesi diyebiliriz buna. E5'teki piyonu aldı beyaz. Dikkat edin, beyaz hem F7 karesine atla basıyor hem de fille basıyor. Çok tehlikeli bir konumda gibi duruyor kendisi. Ancak burada vezir G5 hamlesi var. Siyah için güzel bir devam yolu aslında bu. Burada at ya da fil F7'ye vurabilir. Eğer atla vurursa dikkat edin, hem veziri hem de kaleyi tehdit ediyor gibi görünüyor. Çünkü vezir G2 hamlesi var arkadaşlar burada. Eğer at kaleye alırsa, yani siyah kaleye alırsa beyaz at, vezir H1 var. Burada tek hamle fil F1, çünkü şah hareket edemiyor. At var yukarıda. Diğer tarafa da gidemiyor, sağa da gidemiyor. Mecburen fili çekiyor. Burada tempolu hareketler var siyahın. Siyah bir sonraki hamlede filini H3'e getirip şuradaki F'deki piyona basmaya çalışacak. Zaten beyazın aynı zamanda H8'deki atı da ölü gibi arkadaşlar, çıkamıyor çünkü. Nereye gitse, şuraya gitse şahla, buraya gitse piyonla alacak siyah. Ve aynı zamanda F1'deki piyon, pardon, filine basacak. Yani diğer fille baskı kuracak. Veziri de burada ve mat konumunda. Onun için bu çok tehlikeli. At tehlikeli. Peki atı şöyle gelse ne olur? Bu da kötü bir hamle arkadaşlar. O zaman da vezir yine G2'ye geliyor. Burada belki şunu düşünebilirsiniz. Kale G1. Ama vezir burada H3'e kaçmak zorunda değil. Tek kaçacağı yer orası gibi görünse de kaçmak zorunda değil. At F3 hamlesi var. Şah kale tehdidi yapıyor. Çatal atıyor burada. Ve şah kaçtıktan sonra kaleyi de alıyor siyah arkadaşlar. Vezirle kırarsa tekrar at veziri alıyor.
Peki hazır bakmışken bir sonrakine de bakalım arkadaşlar. Şöyle bir sonraki dediğimiz vezir G5'ti. Bir de ne hamlesi var arkadaşlar? Fil. Aslında bunların içinde en sağlıklı hamlesi biraz fil gibi dursa da bu da çok iyi bir hamle değil. Şah geldi. Burada atı kaçması gerekiyor. At kaçtığında şuradaki fil düşüyor. Buradaki arkadaşlar siyahın ve beyazın keskin hamlelerini gördük. Tabii bunları biraz daha geriye alalım. Bazen başlangıç düzeyinden çıkıyoruz. Burada başlangıç düzeyi demiştik ama en azından belki başlangıç düzeyinden biraz daha ileri gitmek isteyen arkadaşlar için iyi olabilir diye gösteriyorum. Fil C4'ten sonra arkadaşlar şöyle fil C4, fil C5 var demiştik. Bunda da arkadaşlar başka videomuzda bunu detaylı anlattık. Ancak B4 hamlesi var. Güzel bir hamle bu. Evans Gambit'ine geçiyor. Bundan sonra piyon ve kale fedaları var arkadaşlar. Ve çok güzel bir mata götürebiliyor tuzak kurarak beyaz. Bunları da diğer videolarda inceleyebilirsiniz. Bugün arkadaşlar kısaca neyi gördük? Yani bize bu açılış neleri kazandırıyor? Merkez kontrolünü arkadaşlar sağlayabiliyoruz bu açılışla. Dikkat ederseniz hem filimizi hem atımızı geliştirmişiz şah kanadındaki. Piyonumuzun bir tanesi merkeze gelmiş. Roka hazırlanmışız. Çok güzel bunlar. Taşlarımızı yani hızlı geliştirdik. Aynı zamanda ne yaptık? Bunları yaparken F7 karesine arkadaşlar baskı kurduk. Burada tabii bazı ipuçları da verelim. Erken vezir çıkmaktan kaçının arkadaşlar bu oyunlarda. Önce atları ve filleri geliştirin. Burada gördüğümüz gibi aslında beyaz güzel bir konumda. Merkeze odaklanın. Taşları hızlıca geliştirin arkadaşlar. Mümkünse 5. 6. hamlede ya da ilk 10 hamleden önce rok yapmaya çalışın. Eğer yeni başladıysanız ve sağlam bir açılış arıyorsanız arkadaşlar İtalyan açılışı aslında mükemmel başlangıç. Bir sonraki videomuzda yine açılışlarla devam edeceğiz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın arkadaşlar.